Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada camdan bakmak, kişinin iç dünyasında yaşadığı huzursuzlukları ve yalnızlık duygusunu yansıtır. Bu rüya, kişinin kendi hayatında memnuniyetsizlik hissettiğini ve bu yüzden kendini dış dünyadan soyutladığını gösterir. Aynı zamanda, hayallerine ulaşmak için yeterli çabayı göstermediğine ve bu nedenle beklentilerini gerçekleştiremediğine işaret eder. Eğer rüyada camdan dışarı bakarken uzaklara dalıp gidiliyorsa, bu durum kişinin geleceğe dair kaygılarını veya özlemlerini temsil edebilir. Dışarıdaki manzara aydınlık ve güzelse, umut dolu günlerin geleceğine, karanlık ve kasvetliyse, endişe ve belirsizliklerin devam edeceğine yorumlanır. Camdan bakarken içeride yalnız hissetmek, çevresindeki insanlarla duygusal olarak kopukluk yaşandığını ve bu yüzden yalnızlık çekildiğini gösterebilir. Ancak, camdan dışarı bakıp kendini huzurlu hisseden kişi, hayatında yeni başlangıçlar yapmaya ve geleceğe umutla bakmaya hazırlanıyor demektir. Bu rüya, kişinin hayatına dair daha fazla çaba göstermesi ve kendi mutluluğunu yakalamak için sorumluluk alması gerektiğini hatırlatır. Rüyada camdan atlamak, kişinin hayatında riskli kararlar alacağına ve bu kararların sonucunda zorluklarla karşılaşabileceğine işaret eder. Bu rüya, gören kişinin aceleci ve düşünmeden hareket ettiğini, bu nedenle maddi veya manevi zararlarla karşılaşabileceğini gösterir. Aynı zamanda, kişinin içsel korkuları ve endişeleriyle yüzleşmekten kaçındığını da anlatır. Yüksek bir binanın camından atlamak, büyük bir belaya düşmeye veya hayatında büyük bir değişim yaşamaya işaret eder. Bu değişim, kişinin kontrolü dışında gelişebilir ve onu zor durumda bırakabilir. Ancak, bu rüya aynı zamanda cesurca hareket ederek büyük bir engeli aşmak anlamına da gelebilir. Evin camından aşağıyı seyretmek, kişinin hayatında bir değişiklik yapma isteğini, yenilik arayışını veya yolculuğa çıkma ihtiyacını gösterir. Aynı zamanda, olayları uzaktan gözlemleyip temkinli davranmayı tercih eden bir karaktere de işaret eder. Bu rüya, kişinin içsel dünyasında huzursuzluk yaşadığını ve bu huzursuzluktan kaçmak için farklı arayışlara yöneldiğini gösterebilir. Rüyada camdan eşya atmak, kişinin hayatında köklü bir değişiklik yapacağına ve bu değişiklikle birlikte yepyeni bir başlangıç yapacağına işaret eder.
Bu rüya, kişinin üzerindeki yüklerden, streslerden veya olumsuz duygulardan kurtulacağına ve bu sayede daha huzurlu ve mutlu bir döneme adım atacağına yorumlanır. Aynı zamanda, rüyada camdan eşya atmak, sahte ve güvenilmez kişilerden uzaklaşarak, daha samimi ve gerçek dostluklar kurmaya işaret eder. Kişi, hayatında gereksiz yük haline gelmiş ilişkileri sonlandırarak, kendisi için daha sağlıklı ve huzurlu bir çevre oluşturacaktır. Bu rüya, geçmişte yaşanan olumsuzlukları geride bırakma ve yeni başlangıçlar yapma arzusunu temsil eder. Kişi, depresif ruh halinden sıyrılarak hayata daha pozitif bakmaya başlayacak ve geleceğe umutla bakacaktır. Rüyada iş yerinin camından kızının atladığını görmek, rüya sahibinin içsel kaygılarına ve endişelerine işaret eder. Bu rüya, kişinin sevdiklerinin güvenliği ve geleceği konusunda duyduğu korkuları ve koruma içgüdüsünü yansıtabilir. Aynı zamanda, bu rüya, aile içindeki iletişim eksikliklerine veya kızının hayatında yaşadığı değişimlere karşı duyulan kaygılara da işaret eder. Bu tür rüyalar genellikle gerçek bir tehlikeye işaret etmez, daha çok kişinin bilinçaltındaki duygusal dalgalanmaları gösterir. Rüya sahibi, kızının hayatında yaşadığı değişimleri, büyümesini veya bağımsızlığını kabul etmekte zorlanıyor olabilir. Aynı zamanda, iş yaşamındaki stres ve sorumlulukların, aile hayatını etkilediğine dair bilinçaltında bir uyarı olabilir. Rüya sahibinin, bu kaygılarını gidermek için ailesiyle daha açık ve sağlıklı bir iletişim kurması ve duygusal olarak destekleyici bir rol üstlenmesi faydalı olacaktır. Rüyada camdan birisine bakmak, rüya sahibinin çevresiyle olan ilişkilerinde mesafeli ve dikkatli davrandığına işaret eder. Bu rüya, kişinin güven sorunları yaşadığını ve duygusal olarak kendini koruma altına aldığını gösterebilir. Aynı zamanda, dışarıdan gözlem yaparak olayları anlamaya çalışan, ancak bu mesafe nedeniyle sosyal ilişkilerinde zorlanan birini de temsil eder. Tanıdık birine camdan bakmak, o kişiyle ilgili duygusal mesafeye veya anlaşmazlığa işaret edebilir. Rüya sahibi, bu kişiyle arasına sınırlar koymuş olabilir ya da o kişiden beklediği ilgiyi göremediği için hayal kırıklığı yaşamaktadır. Eğer tanımadık birine bakılıyorsa, rüya sahibi hayatında yeni insanlar tanımak istiyor fakat güven sorunları nedeniyle bu isteğini gerçekleştirmekte zorlanıyor olabilir. Bu rüya, aynı zamanda kişinin içsel dünyasında yaşadığı duygu durumunu da yansıtabilir. Rüya sahibinin, kendi hayatına dışarıdan bakarak değerlendirme yapma ihtiyacı içinde olduğunu ve bu durumun, içsel hesaplaşmalara ve değişim isteğine işaret ettiğini söylemek mümkündür. Rüyada pencereye cam taktırmak, kişinin hayatında yanlış yönlendirilmiş bir bilgiye veya asılsız haberlere maruz kalacağına işaret eder.
Bu rüya, çevrenizdeki bazı kişilerin arkanızdan konuşmalarına, dedikodulara ve sizi yanıltan bilgilere işaret eder. Ancak bu aynı zamanda, rüya sahibinin kendi içsel hatalarını fark etmesi, yanlışlarından ders alması ve doğru yola yönelmesi gerektiğini de anlatır. Rüyada cam kırmak ise, kişinin yanlış adımlar atarak dostlarını ve yakın çevresini kaybedeceğine delalet eder. Bu durum, kişinin çevresindeki insanları yanlış anlaması, onlara zarar vermesi veya kalp kırması sonucu yalnızlaşabileceğini gösterir. Pencere camının kırılması ve her tarafı kaplaması, aslında gerçeği görebilmek ve doğruyu öğrenmek anlamına gelir. Ancak bu rüya, duyduğunuz haberlerin gerçek olmadığını fark etmeniz gerektiğine, başkalarından gelen söylentilere itibar etmemek gerektiğine de işaret eder. Rüyada cam görmek, genellikle hayatınızdaki gizli kalmış şeylerin gün yüzüne çıkacağına işaret eder. Bu rüya, bazen saklanan sırların, bilinmeyenlerin veya gizli düşüncelerin ortaya döküleceğini gösterir. Cam, saydam ve kırılgan bir malzeme olduğu için, rüya sahibinin kalbinin kırılabileceğine, hayal kırıklıkları yaşayabileceğine ve duygusal olarak zorlanacağına delalet eder. Rüyada pencere görmek, genellikle ferahlık, huzur ve umut anlamına gelir. Bu rüya, kişinin ruh halinin düzelmesine, zorluklardan sonra içsel bir aydınlanma yaşamaya işaret eder. Pencere, dışarıya açılan bir yol, yeni bir bakış açısı ve yaşamın sunduğu fırsatları simgeler. Rüyada pencere görmek, kişinin bunalımlı ruh halinden çıkıp daha sağlıklı bir bakış açısı geliştireceğine ve hayata olan pozitif yaklaşımını artıracağına delalet eder. Bu rüya, kişinin yaşamını daha geniş bir perspektiften değerlendireceğine, geçmişteki sıkıntılarla artık ilgilenmek yerine mutlu olmayı öğreneceğine ve hayatın değerini daha çok kavrayacağına işarettir. Aynı zamanda, içsel huzuru bulmanın ve yaşamın güzelliklerinin farkına varmanın, her anı değerli kılmanın önemi vurgulanır. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.